Günaydın. Şimdi bir iki sene önceydi herhalde şey e, hedef koymuştuk. Şu bulutların altındaki yer. Neresi? Dur göstereyim. Ha, şimdi oldu. Şu bulutların altındaki yere şey barajı. Ne o? Emiralem Barajı değil mi orası? Oraya gideceğiz beraber. Ee, bakalım kaç kilometre, herhalde bir on beş yirmi yirmi beş arası bir şey diyoruz ama artık göreceğiz. Artık yolda bol bol <laughs> bol bol çekeriz.
Bakalım ne çıkarsa artık baktığımızda.
Hadi eyvallah.
Şu an dört kilometre oldu. Her şey yolunda, çok güzel gidiyor. Serkan da burada. Şöyle havayı gösterelim. Hava çok güzel.
Yalnız basmaya başladı sıcak.
Aşağı doğru indikçe sıcaklık artıyor tabii. Ama hava çok güzel şu an, çok ideal yani.
Tam şuraya bir yere gideceğiz.
Şöyle sise doğru gidiyoruz.
Şöyle şunun içine doğru böyle dönerek aşağı doğru gideceğiz.
Bilinmezliğe doğru gidiyoruz şu an.
Hadi devam.
Görüşürüz.
Sislerin içine girdik. Ha, kaybolduk.
Ha, kaybolduk. Çıkmaz yol.
Aşağı inmemiz gerekmiyor muydu?
Niye tırmanıyoruz ki biz şimdi?
Ha.
<laughs> İyi gidiyordu böyle. Arkadaşlar buradan indik. Böyle keçiler gibi aşağı doğru bir birkaç kere de düşerek indik. Serkan'a bağlıyorum şu an.
Avucunu göster, avucunu sen çek.
Avucumun hali böyle.
Buradan da devam artık. Haydi haydi. Uh! Haydi.
Bu yoldan aşağı doğru iniyoruz. Bir tırmanış oldu ama ondan sonra aşağı doğru ineceğiz. Şimdi Serkan'a veriyorum sözü.
Sözü verme, kaybolduk. <laughs> Şurası. Ya şurası Menemen sanırım. Şurası da Emiralem olsa gerek. Da göl yok. Baraj yok.
Hedeflediğimiz yere ulaşamıyoruz şu an. <laughs> Kaybolduk.
Şuralarda bir yerde olması gerek. Navigasyon böyle gösteriyor. Böyle ise burası Menemen, şurası Ulukent. Kaybolduk.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu an sessiz olun da beni dinleyin. Serkan bir şeyler yapıyor ama bir bakalım isterseniz.
Türbe lan türbe.
Serkan ne yapıyorsun ya?
Türbe bak türbe. Gördün mü?
Yiğit yazıyor burada.
Ha? Yiğit ölmüş.
Ah, yine.
Bulduk bulduk.
Yolu bakalım bulabilecek miyiz?
Bak şurası aşağı gidiyor.
Serkan ne yapacağız ya? Kaybolduk mu yine?
Bura aşağı gidiyor. Buradan çıkarsak yukarı. Şimdi birazcık yukarı çıkıp böyle dönersek sanırım da oradan baraja ulaşacağız.
Vallahi her yer bizim zaten, yollar falan. İstediğimiz yere gidebiliyoruz.
Yalnız buraları şöyle bir göstersene. Acayip Kamp yapılacak yer var burada ya. Şuraya baksana, şu şuraya at.
Harika ya valla. Kamp yerleri ağaç açısından da çok iyi.
Şurası şahane. Tam kuytu.
Arazi iyi, uygun.
Aynen, şuraya çadır at. Bir yağmur gelsin götürsün gitsin hepsi.
<laughs> Aşağı doğru sürükle.
<laughs> Geberip gidersin burada.
Arkadaşlar geldik sonunda hedeflediğimiz yere.
Bulduk.
Emiralem Barajı'nı bulduk.
İşte görüyorsun.
Serkan gösteriyor şu an size.
O ne var ya orada? Ne balık mı var?
Van Gölü canavarının minyatürü <laughs> orada yer alıyor.
Ne orada bir dalgalanma var.
Bir dalgalanma var.
Şuradan yanına inelim.
Biz şimdi şu ilerideki yola ineceğiz.
Ama suya bir değeceğim abi. Ben o suya değeceğim. Bunu yıllardır bekliyorum burayı.
Evet. Yıllardır
Beklenen geldi. Hadi bakalım.
şu an mutluluktan kalplerimiz kıpır kıpır.
Of.
Serkan, bu mutluluğu paylaşır mısın?
Al işte. <laughs> Bakın işte orada.
İşte duygusuz bir adam. <laughs>
<laughs> Al işte bak. Mutluluk abi. Gel gel, zengin olduk. Yok, bu çok pahalı. Kilosunu bunun elli bin euroya satıyorlardı. Ben Hollanda'dayken.
Kurumuş mu?
He işte aynı. <laughs> Yersen.
Evet, kavuşma anı geldi çattı. Gölümüze geldik.
Oğlum kaç sene önceki hedef bak bu. Kaç sene önce bu hedefi koyduk. Yukarıdan görüp burayı gezeceğiz dedik. Yanına geleceğiz dedik. Ve geldik.
Çok mutluyuz.
Yıllardır hedefim buraya işemekti ve gerçekleştirdim. Küçük hedefler koyun, yakalayın. Balıklar var yalnız ha. Sağlam balık. İşte baraj yazısı çıktı, tamam. Şey, bizim gördüğümüz yer ta şu şeyin arka tarafından bakıyorduk. Rüzgar güllerinin de üstünden. Hatta şuradan bak gel. Bak tam şuralardan. Çünkü rüzgar gülleri aşağıda kalıyordu o ikili. Bir tane üstte var. Biz şu aradan bir yerden koşarken buraya bakıyorduk. Demek ki orası da on kilometreymiş. Buradan da ana yolu on kilometre. yirmi. Oradan da bakalım Allah ne verdiyse.
Evet bakalım, tahmin edin biz neredeyiz? Nerede olabiliriz?
<laughs> Yanlış çıktık. Manisa. <laughs> Buradan, buradan Menemen'e doğru gideceğiz.
Biz biz buradan Manisa'ya mı gitsek? Menemen'e mi doğru devam etsek?
Menemen on kilometre.
Bilemedim.
Menemen'e gidelim.
Siz karar verin.
Menemen on kilometre. Ne lan, ben karar vereceğim, ben koşacağım.
Evet, sonunda geldik. Evet Serkan.
Koşu bitti. Şimdi bizi almaya gelecek Beste. Sonra da arabayı bıraktığımız yere, tepeye gideceğiz. Orada bitiyor artık. Aşağıya bekleriz artık oradan.
Bitirdik artık koşumuzu.
Hedefi yaptık. Hedefi koyduk ve ulaştık. Küçük hedef koyun, ulaşın.
Görüşürüz.